Herkese merhaba. Evet, yüzümü gösteriyorum başladım. Bugün sizinle beraber, evet. Bunun ikinci bölümü. Deminden beri ben burada var ya öyle bir kavga ettim ki. Lan yeter yeter, kasılmama izin verin ya. Oyun oynayacağım var ya. Al. Sıçtım abi. Özellikleri bir de boş harcıyorlar ya. Yeter be. Lan oğlum yeter yeter. Aa, Space'i kırdım. Kadıköy'e gitti o da. <laughs> Kadıköy'e gitti. İntikamımı alıyorum hepsini. Ya bak sana vurmadım vurmadım. Yetti lan bu kadar. Enerjim kalmadı. Ha, sen, sen, senin sonun geldi. Al bunu. Ya senin de sonun geldi artık. Siz bir gidin lan. Arada minnaklar dolaşmasın. Bak bak hala tutuyor, hala tutuyor. Ya arkadaşlar bir canıma baksana da canım gidiyor mu Allah aşkına. Işınla biraz gidiyor o kadar. Allah Allah. altı yüz altmış dört kim vurdu? Birisi sağlam. Arkadaşlar ben nasıl öyle bir sordu, birisi sağlam. Neyse, hmm, bu video galiba biraz kavgalı mavgalı geçecek. Woohoo! <laughs> İki tane düşmanım. Oğlum doksan dört vuruyor lan. Bak artistlik yapma. Gel gel. Gel buraya. Artistlik yapma demiştim ben sana. Hı. Aa, hala bana vuruyor. Bak sizi saldığım yeter.
Oo! Lan bir bırakın lan, bir bırakın. Huhu, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Al ben de sana bıçak sokayım. Nasıl? Çok adil değil mi? Evet arkadaşlar, çok adilce dövüşüyor. Kankimiz çok adilce dövüşüyor değil mi? Şimdi ben sana Adil'in babasını göstereyim de gör. Al sana Adil'in babası. Gel gel sana bir tane koyayım da öl sen. Öldü, dediğim gibi öldü. <coughs> Arkadaşlar benim oh, o bana gelir ha. O bana gelir arkadaşlar. Şimdi gelmez ama. Of, atamadı zaten. Aa, hala bana mı geliyorsun? Aa, öldü. <laughs> Bir gelsinler var ya. Kaç seni atom bombasıyla selamlıyoruz. Abi ne oluyor? Ananın şeyi nasıl vuruyor lan? Ben de diyorum neden basmıyor? Sen bittin oğlum. Sen bittin. Evet o bitti arkadaşlar. <coughs> Gerçek anlamda dedim ha. Evet, tuş kalmadı bu arada. Çok az tuş var. Arkadaşlar tuş kalmadı ama adamlar öldü aynı. Aa, arkamdan geliyormuş şaka. Al bunu saklanabileceğini sanıyorsun ha. Ana. Cidden hasar almıyor lan. <laughs> Ne yapıyor? Dörtlere dörtlere vurayım mı kanka? <laughs> Kanka dörtlere dörtlere vurayım. Hadi izin ver de vurayım. Aa bana hayır hayır bak. İstemiyordum işte bunu yapmanı. Bunu yapmanı beklemiyordum. Adamın bunu yapmanı beklemiyordum. Kendisi kaşındı evet.
Tamam, daha saldırmayacaklar herhalde. Çünkü videoyu bitireceğim arkadaşlar yalnız. Evet, neredeyse videoyu bitirme saniyelerine geldi artık. Dakikalarına işte. Vay. Vay be, bu dünyada iyi kavga ettik ama. Çok eğlendim lan ben. Hiç bu kadar eğlendim mi lan ben bu oyunda? <laughs> İlk defa galiba bu kadar eğleniyorum. Ne haber kanki? Ne haber? Enerjim kalmadı. Enerji kalmayınca gidemiyorsunuz. İki kere W'ye bastım mı tek ben gidemiyorum galiba. Onur gözüm. Fiu. Oldu. <laughs> Ay, adamı öldürdük. <laughs> Adam diyor ki keşke ben olmasaydım burada. Ohoho. Al bunu da. Evet, benim videoyu birazdan <laughs> bitirmem lazım. Ve oto! <laughs> Tek senle ben kaldım. Evet. Bence iyi bir battle geçti. Hmm, en iyisi ben videoyu bitireyim. Ah, zaten savaşta sona erdi artık, barışırsın. Birisi belki savaşabilir ama ben orasını bilmem. <coughs> Birisi gene ortalığı karıştırabilir. Onu düşünmüyorum. Evet, karıştırmışlar bile çoktan. Ben yokken ortalığı karıştırmışlar bile. Belki ben <coughs> yap yokken yapmayacağım.
Tamam, iyi dövüyorsun ama yani şimdi ne için dövdüğünü biliyorum. Belki yarın bir gün. Sen bana mı vurdun? Sen bana mı vurmaya çalıştın? Al bunu! Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Bana vurmaya çalışanın sonu budur. Lan. Beni ayağa kaldırmayacaktın çocuk. Oğlum ne alsam zaten hasar veriyor herkese. Bak hala bana vuruyorlar. Neyse videodan bu kadar olsun. Salarlarsa videoyu bitireceğim. Evet. Saldılar. Dur. Geri döneyim. Neyse. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.